Merhaba YouTube kullanıcıları, ben Samet. Videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimle birlikte C S G O rekabetçi maçı oynuyoruz. İyi seyirler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım be abi?
İyi be. C S atıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Aa, ben de C S'deyim.
<laughs>
Short dikkat, short dikkat.
<laughs>
Tünel gidiyorum ben.
Neyim var ki sen?
Short.
Ulan iki short.
Short girdi.
Birine, ikisine de vurdum. altmış üç vurdum birine. İki short.
Short var, long var.
Ah iki. Long arkası iki kişi var arkadaşlar.
İki de short girdi.
Tight'a girdiler.
Bomba buradaydı ya.
Sanki T'ye kaçtı gibi.
Aa. Bir tane City'de. İlk elin günahı olmaz ya.
Dar, dar kapı.
Öyle de.
İyiydi.
Mid'deki kimdi Alican o zaman?
Kanka sen boşa beklemişsin orada ya. Keşke site gelseydin.
Bir adam vardı, bir tanesi de midde yakaladım. De gitti el ya.
Bam. Şunu al bari.
Abi çok saçma oynadılar.
B'deyim ben B'deyim.
A'dayım. Ben A'dayım.
Mid oynarım.
Aa, burada bir kapı boş.
Dört yakın tutuyorum. Var mı lower?
Long'dayım.
Ee, bilmiyorum. Şu an yok gibi.
Lower var.
Long arkası boş. Büyük ihtimal B oynayacaklar.
Aa, tünel var. Tünel var.
Bir Xbox var.
Öldüm ben.
Açılmasaydı.
Ya!
Açılmadım. B'de öldü.
Niye öldü? Niye niye?
Bir tane Tispan'da low H P var. Çok low.
Xbox'ta.
Abi daha tünele yeni baktım. Bir tane B'ye girdi kapı.
Bomba burada.
Bomba B'ye doğru gidiyor büyük ihtimal.
Döndü o gitti be. Sol var.
Ulan Allah'ım
Smoke var.
<laughs> Adam nasıl bıçak attı ya?
ya. Bu olmamalıydı ya. Hayır.
Bunu sil. Videodan <laughs> kaldır.
Kesinlikle bunu koymuyorsun bu arada ya.
Ha ha. Kardeş
Ray ray.
Bu elde Eko geçti.
beş yüz liraya anlaşırız. beş yüz liraya anlaşırız Kaan.
Nasıl böyle bir şey olur ya?
Masayı maçta bıçak yedi.
Asahi.
Gel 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 gel.
Abi
Gel.
Kötü oldum ya.
gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum.
Long.
Ama ben çekeceğim.
T var hala.
T'yi ben alacağım şimdi T'yi, merak etme.
Çekeceğim.
Neymiş?
Geçtiler mi?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar mikrofonu kapayıp bir şey söyleyeceğim. Kanala. Arkadaşlar bu arada kanal değiştirmemizin sebebi ee, yanlış kişilere güvenmemiz. Kanalımızın ee, ekibimizde olan
Öldüm ben ya. yirmi altı vurdum.
isim vermeyeyim bir arkadaşımız hatırladı zaten. Kanalımıza girip bütün videoları silip ee, troll yapmaya çalışmış arkadaşımız.
Troll değil ya. Kahpelik yaptı arkadaşlar. Kanalımıza girdi. Videoları sildi.
Yeah.
Yol aldı gitti. O yüzden biz de yeni kanal açtık. Tam gaz devam.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Hepimiz kardeşiz.
Lafını kesmiş gibi oldum Samet. Kusura bakma kardeşim.
Es- Estağfurullah abim. Ben mikrofon ses duyulmuyor diye size bir şaşırdım.
Hadi şu oyunu kazanalım ya.
Bu oyunu kazandık kan.
Bakayım.
Ben bir sonraki oyunu düşünüyorum.
Oyun bitti.
Bu oyun bizim ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben oynayamıyorum ya.
Uzun tarafı.
Long yok. Turunç. Turunç. Kim o turunç? Bak bak.
Upper.
Ölen. Bak çaldı ya.
Canını kurtardım.
Öl lan.
Tüneldeki vurdu ama.
Upper var. Bir tane lower var. Bir lower da olabilir. Dikkat et.
Aycan, adamlarımı çalıyorsun bak yine.
Vuracaksın kardeş.
Cezanı vermesin.
Olur öyle olur.
Olur be.
Bomba bende.
<coughs>
Tünel.
Sonuncu A W P olması lazım.
Ama bende de yani.
Tüneli vurdunuz mu? Beni tünelden vurmuştu.
Ya.
Nice.
Fincan kahvem.
Hatrına.
Hacı.
Altı atar mısın bana Aycan? Param senin çok. At bakayım.
Paran senin çok.
<laughs> Aman ne.
Senin paran çok.
Ah vallahi yanlış. İyi.
Ben atayım istiyorsun.
At. Neredesin?
Bak ben istesem atmazlar ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Öyle abi öyle.
Ya oha, bu arada bunu sen dememelisin bana bence.
Evet.
<laughs> Long boş.
Ne zaman istedin de atmadık.
Adamsın sen adam.
Bak öyle dedim.
Ha, flash'ını bile atıyorum.
Her oyun ister ha.
Info.
Upper sağa geçti.
Short var mı?
Sana Melik.
Mid inebilir. Short yok. Mid'e inebilir.
Adam ya.
Vur vur vur.
Lan bana vurdunuz.
Ananı.
Abi bir kill almışım ya.
Ben ne?
Takım çok hızlı ya.
Ben ne yaptım öyle öyle?
Bir bilgisini ver.
Üç tane.
Arkadaşlar bu arada bin abonede bıçak çekilişimiz var. Ee, hangi bıçak olduğu bize kalsın. Yani onun zamanla karar veririz. bin abone olduğumuzda bıçak çekilişimiz var arkadaşlar.
Tamam.
Yani bıçak çekilişi sponsorumuz da Emrah Genç'tir bu arada.
O bıçak bana çıkacak. Upper var, upper. Upper var.
Bıçağı alıp bize atacak. Biz <laughs>
İnşallah kardeşim. Bin abone olsun o kolay.
Çok dikkat.
Eyvallah abi.
B seksen yedi üst tünelde. Melik bugün yardırıyor arkadaşlar.
Önünde ya maşallah.
Bak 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 bak. Çaa!
Abi bana bir tane A K atanı üç tane A W P atarım.
<laughs>
Bir A K üç A W P.
Çabuk benim o A W P'mi veriyorsun.
Tamam bir dahaki el. Bir dahaki el.
Param yok ki.
Beni ilgilendirmiyor, vururum bak beyninden ha.
Param yok vallahi.
Ali Ali. Ali hızlı, Ali hızlı. Al şunu.
<laughs> Ali sen de onu Melik'e al.
Al al. Gel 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 gel.
<laughs> Oyna oynasana oyna.
A W P çektik boş yere ya.
Samet neredesin ya? Long'da bekliyorum. Hasret kaldım suratına.
Flash atıyorsun hep ya. Görüyor diyorum ben. Bak söz.
Ya İşte o yüzden gelmeni
Lower var.
Bak.
istiyorum ya ben.
B dönüyorum ben.
Beni lafa tuttun, adamı vuramadım ha. Short'a çıkacak dikkat.
Eko bunlar, Eko.
Abi çok kötü oynuyorum ben bugün ya.
Sal ismi.
Ace mi?
Çok geç abi yani.
Ace mi?
Adamı vuruyorum, ace'imi sallıyorsun.
Pardon. Pardon pardon.
<laughs>
Long büyük ihtimal.
Hoppa. Ay! Aa, Emre abi! Emre abi sattın beni ya.
Sesle.
Emre abi beni sattı arkadaşlar.
Bıç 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 bıç. Bıç.
A W P mi al? A W P mi al? Emre abi.
Yan sana vermeyeceğim bunu. Sırf bana yaptığın o hareketten dolayı
Emre abi çok fena satışa uğradım Emre abi.
Güzel kardeşim.
dedin ya, ben, ben istesem atmazsın falan.
Çok fena.
Ben adama orada olduğunu duydum.
Ben Ali'ye değiştir misin onu?
Sen lap deyip girdin.
Hadi.
Seri seri silah alışverişini seri yapalım arkadaşlar. üç A W P var.
Çabuk çabuk hadi hadi hadi.
Çok güzel.
Lan nasıl yaptın onu?
Teş.
Bumerang yaptı ya.
Ne oluyor ya burada böyle?
Ya ben vurdum aslında ya.
Melik ile bildiğimiz gibi.
Ne? Şey soldan ince kesiyordu.
Fena kal.
Aa, solda.
Ay.
Bayağı vurdum ona ya.
Ha ölmüş o, pardon.
Ya böyle bir timing yok. Lower var bir tane.
<chuckles>
Lower sonucu. Lower indi. Topunu aç.
Bıçaklasana onu.
Samet bir dur ya.
Oy.
Ace'imi kim çaldı?
Samet bir dur, Emrah abi bıçak atacaktı ya.
Valla.
Alacağım ben senin şeyini ya. Kaan merak etme. Onlar seni sünnet etti, ben de onları sünnet edeceğim.
Ben de edeceğim.
Aynen, bu maç bir tane bıçak atmazsam kanım yerde kalır.
Kim at, kim atmazsa.
Merak etme kardeşim. O zaman ben bir pite gideyim de orada bir...
Fark etmez.
<laughs>
Pite bir git abi sen, aynen ya.
Ben bir pite gideyim.
Onun, onun videosunu biz ekleyelim arkadaşlar size. Aşırı troll bir oyundu ya. Yani Emrah abi için.
B var galiba tünel.
B var bir. Öldü.
T-Base var. Bir tane.
Alacağım onu. Nerede?
Double door arkasına doğru ilerledi.
Bugün takım canavar gibi ya.
Öldü. Ace al.
Yapma be.
Aa!
Al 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 al, top mid'de, top mid'de salma.
Aklım gitti.
Çok az canı var.
Ben nerede öldüm? T-Base öldüm herhalde.
Çok iyisiniz arkadaşlar.
Var mı oralarda A K A K A K? Yok.
Yok.
A W P var ama. Bir A W P'nizi alırım.
Neyse ben
A K isteyen.
Bir A W
Alırım.
ben pompalı,
P, bir A W P M dört atarım.
Atıyorum atıyorum, tut.
Tut tut.
pompalı oynayacağım ben.
Ne silah yok abi?
Bak senin var ya. Allah belanı verecek, Allah belanı.
Param mı yok? Varmış sana.
<laughs> Al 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 al.
Armor çekmedim ya. Al. Senin yüzünden armor çekmedim.
Vurdu çok kötü ya.
Abi işte gidiyor Melik.
Ya böyle yaparlar.
Evet.
Melik sıkacaklar kapı.
Vurdum biraz. Bekle, iki tane var. Kar tarafında biri.
Biri gitti.
Bir de sağ,
Bir arkası. seksen vurdum.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
sağda.
Ay!
Sana bekle dedim.
Melik orada iki kişi var. Çıkma. Dur.
Çıkar mıyım?
Asahi geliyor. Kaan geliyor.
Bence.
El Chihuahua Potta geliyor.
Oğlum öl!
Oho.
Ya ben gidiyorum ya.
Sen git. Melik pompalıyla adamların peşinden koşuyor ya.
elli bir. <laughs> X de değil.
Hayır biz niye açıldık?
Zevkli olsun diye ya.
Ya zaten yeni yedinci oldu.
Ay hiç vuramadım.
Bu adam güzel A W P kullanıyor ama.
Şimdi Samet.
Buyur abi.
At bakayım oradan bir keskin nişancı.
Al bakayım.
Ben de alıyorum.
Hadi beyler.
Ben de alıyorum.
Fincan kahvem.
Hop.
Alın.
Fake.
City'de iyidir.
Gitar çalsan onunla.
Mid'deyim.
Al bak çalıyorum.
Çok su.
Bak bir tane böyle bir yalandan flash attım ki kör ol.
B'ye gitti biri.
Lan.
Ben vuracağım oğlum o adamı. Adam bırakmıyorsun sonra bizi.
Ya.
Sağda da var.
Aha.
Ya.
Mid'de
Oğlum Melik'i kör
T-Base var.
iki abi düştü.
edecektim.
T-Base var.
Lan ne oluyor?
Biri B'ye gitti Ercan.
Ya abi yetmiş yedi vurdum bir de.
Mid giriyor.
Kaan sen bugün yapamıyorsun Kaan.
Kuruyor. Ya ben dört beş gündür mouse tutamıyorum okuldan dolayı, ne yapayım?
İki tane short girdi.
Yani doğru.
Abi mermim gitmiyor. altmış.
Yok, bugün kol yok ben.
Normalde Kaan onları tek atması gerekirdi. <laughs>
Koyuz.
Pıt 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 pıt.
Hı.
Gerçekten oynayamıyorum.
Eko eko.
Abi o kadar zengindik. Şimdi Eko'ya düştük ya, yazıklar olsun.
Al abi. Al.
Zenginlik geçicidir arkadaşlar.
Eyvallah.
Baki olan
Yerde Deagle var boşta.
Wow.
dostluktur. Emrah abiye bakarak söyleyeyim bunu. Tabii an tabii anlamadı Emrah abi.
Bu. Anam B'de tekim ha.
Ben de pink var ya.
Rus.
Bahanelere bak. Bende pink var.
B sende ya.
Geliyorum, hemen geliyorum.
He ben de B.
Aa, açılırsan o kadar.
İki tane. Ama ben açılan bir oyuncuyum.
Bunu duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz.
Öldün mü sen de? <chuckles> İki tane.
Deagle'ını peçeteyle sildi bence.
Deagle mı?
Bak.
Deagle.
Deagle.
İki window.
Iıı.
Bak kafasını sıyırdı, gördünüz mü?
Aa.
<laughs> At kafası seni.
O kel kafası beni hep şaşırttırıyor ya.
<laughs>
Parlıyor gözünü mü alıyor ne?
Kafası
Ya da
Ne?
ya aynen. Tamam.
videonun sonuna doğru söyleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu izleme
Samet cosplay yapıyorum. Samet cosplay'imi izler misiniz lütfen arkadaşlar?
Samet cosplay.
Sol.
O ne lan?
O ne be?
Bak Samet cosplay gördün. Şimdi lower tunnel'a gitmem gerek.
var.
Ya Allah belanı vermesin. altmış dört vurdum. Bir tane girdi.
Short var mı?
İki tane alt tünel bomba burada.
Bir tane T-spawn var.
<chuckles> İki alt tünel bomba B'de.
Samet cosplay iki vurabildim.
Bir dakika abi.
B'ye dönüyor Can geri galiba.
Short girdi.
Bomba. Çok güzel.
Short var. Aa.
Sen oradan çıkarsın ya.
Nasıl oynadı?
Bomba bizde.
O nasıl bir şey lan?
Adam long'dan gelecek büyük bir ihtimal. Bence.
Aha long. Melik. Hile misin?
A W P.
He?
Melik hile mi acaba? Mal mı? Eğim de olabilir.
<chuckles> Ondan sonlarda sürünüyor.
Göster.
Melik sana bir şey diyeyim mi?
Of!
Ben.
Emrah abi neler yapıyor ya.
Efsane Türk takımından sadece ikimiz kaldık biliyor musun?
Ya bu hareket bildiğin çocuklara ders niteliğinde okulda öğretilmeli be.
Ban yemeye.
Anlamadım Samet senin söylediğini.
<laughs> Arkadaşlar bir sessizlik, sakinlik. Aa, tuşu bulamadım. Bu kalp.
Kaan ama orada ince bir fake vardı. Ben smoke attım, o beni short kaçacağım sandı.
Aynen. Bence short geçtiğini zannetti bile. Short'a bakıyordu adam.
Eyvallah Emre abi.
Bu kalp. Şu kalp.
Akıl dolusu bir oyun. Ben onu fark ettim reis zaten.
Şuradaki kalp. Biricik sevgilim hayırlısı.
Çok ince kesiyor ya soldan.
Ya Milik yeter, Milik yeter.
Ama Alican.
Bir şey diyeceğim. Aa, kim flash attı?
Ben attım flash oraya.
Ben dedim düşman attı herhalde.
Şey turuncu midde falan vardı.
Ya.
Pingim var.
Bura
Sana doğru geliyor.
Upper'a,
Kaan.
O!
Oo, iyi uçtu.
upper'a çıktı diğeri.
Short.
Hı hı. Short'u duydum. Bomba nerede onu bilmiyorum. İşte geçti herhalde gitti.
Short C T attı.
Uzundan gelsene.
Uzundan mı geleyim?
Aha.
Tamam.
Check long.
Acayip pingim var benim ya.
İki tane short. İkisi de short.
Short mu? Tamam.
Vuramadım ki ne? seksen beş biri.
Pingim var, pingim.
seksen beş biri.
Asayi'nin pingi var.
Di diğeri de yetmiş altı.
Evet.
İkisi de low H P.
altmış yedi.
At yanıcını. At yanıcını. Yanıcını şey at.
Çok iyi.
<laughs>
Yanarsınız böyle lan.
Helal.
Bir A W P be. Abiler dilenci değilim.
Evet.
Ama bir A W P'nizi alabilirim be.
Emrah abi.
Yes.
Demin yaptığım hareket kimlere öğretilmeli peki?
El, el cilapo. Cilapo.
Kardeşim o global bir hareketti. Onu dünyaya duyurmak lazım.
Global taktiği. Onu afişe edip direklere, reklam panolarını asmamız lazım.
Sol ince kesiyor. Sadece kafası görünüyor.
Şimdi size oyun öğreteceğim. Öğreteceğim dedim mi estağfurullah.
Çok pingim var ya.
Annem. Gel bebeğim.
Oo.
Oy.
Galiba benim de pingim var. Emin olmamak bana rağmen.
Upper var.
Lan lan lan. Ölme ölme benim adamım ölme.
Samet? Yaparsın sen. Oo.
on dokuz saniye kaldı.
Korku ona yeter gelmez oradan.
Short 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 short.
Short geliyor short. Long diğeri. Şu an salladım.
Short'ta.
Short short.
Short muydu?
Hı hı.
Hı hı.
Senin Allah cezanı versin Kaan. Vermesin pardon.
Ka.
Şu an en çok neyi merak ediyorum biliyor musun Samet?
Neyi?
Videoda neler oldu acaba? O yani sol altta ne yapıyorsun <laughs> acaba onu dediğimde.
Görürsün.
<laughs>
Hadi abi patlayacaksan patla ya ama.
<laughs>
<chuckles> Hadi Samet.
Arkadaşlar.
B'ye mi gitsek ya?
Short gel.
Long gidiyoruz long.
Emre abi diyor. Hadi arkadaş ya patlayacaksan patla ama.
Siz B'ye gidin, biz long gidelim.
B mi?
Evet.
Oy iki
Üçünüz yakınsınız.
A mı B mi C mi D mi?
kişi.
Biz burada ses yapacağız.
Ve aynen.
Siz bekleyin az.
Shift basın abi burada.
Bekleyin siz.
Koş kız Melik. Patladı.
Koştum ben.
Kar kar. Gizli. Ya.
Oha. Bu adam çok fena vuruyor beni ya.
Ama o bomba sesi duyulmuştur.
Hı hı.
Yok.
Sesi duymuyor.
Olmadı. Onlar B'ye gidiyor.
Bir tane mid var.
Aa, biri burada.
Mid, mid.
Tünele kurabilir misin abi bombayı? Oy!
Bu
Kurun bombayı
Çok vakit kaybettim.
adamlar da hile olmaz.
kurun yeter yani.
Kursana bombayı aynen.
Koruyacağım abi de. Nasıl koruyayım burada? Onu düşürüp öyle kuracaktık ya.
Hmm.
Kutunun arkasına geçeyim.
Yeter artık be.
Kardır kesin ya. Aa.
Uf ben vurdum sandım. Lan bir tane daha varmış short ya.
Ay azıcık vurmuşum ya. Pompalısı mı var? Bana verir misin Asabi?
Flash attım.
Asabi değil, Asahi.
Flash attım.
Teşekkür ederim.
Asabi.
Rica ederim.
Bir short var, dikkat edin.
Ninja'dır o kesin.
Ninja yanıcı.
Yok ki.
Short'ta ya. Melik sen alırsın onu. Pomp işle.
Mid'e indi. Mid'e indi.
Haydi be, kaçırdım.
City geliyor.
Short mu?
elli üç vurdum. Mid'de. Mid box'ta.
Dön dön, bombayı al dön.
Asahi de bu arada gerçekten lag var ya.
Bombayı al dön.
Aynen. elli bir vurdum, elli bir.
Asahi'de gerçekten lag var ya.
Nice.
Bende lag var, oynayamıyorum aslında.
Normalde oynuyor da işte. Bir A W P atsanıza be.
Para mı var millette Allah'ım?
Adam adam. Sen var ya sen.
Ya, her şey feda ya.
Adam. Lan.
Ama mid mi pushluyor?
Mid bir tane düştü.
Aşk olsun. Beni kafadan vurursun.
Abi niye smoke atmıyoruz?
Atamadım işte adam vuracağım diye. O da çok değişik yere gitti.
<laughs>
Yanıcım var, attım.
Evet.
Samet
Rampası oldu.
Yemin ederim bomba katiliyim ya.
gelemezsin yalnız short'tan. Yanıcı at.
Böyle bir şey yok.
Ben gelirim kardeş. Bak nasıl geldim. Bak. Bak. Bak.
Bir bana bakar mısın?
Melik açılma Melik. Düşmeyin abi bedavadan.
Tamam.
Iskaladım seni ya.
T'dedir onlar kesin.
Wow.
Bu ne Emre abi, biz çıkalım sen bir v beş at ya.
Sen sen. Hadi çıkın gençler.
Ya bu ne yapıyor ya? Ya bu Melih'e ne olmuş ya?
Emre abi sen senelerdir bu anı bekliyormuşsun abi.
Evet kardeşim. Abi izleyenler vardır şimdi.
Hadi B'ye gidelim.
Ama biz izlemiyordum. Ben öyle değildim ki. Ben izlemiyordum mesela. <laughs>
B'ye girin hadi.
İzleseydin biraz ders alırdım.
B, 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 B.
Bu da gelsin o zaman size.
Ben adam göremiyorum.
Bu da gelsin o zaman.
Oho ben gidiyorum ya.
Oho!
Bu da gelsin o zaman. Bu da.
Bu nedir böyle ya? Fail flash attım bu arada.
<laughs>
Mümkünse bize de info verir misin?
Annem, annem.
Arkadaşlar ben beş dakika A F K'yim.
Ya.
Al işte öl ölüş şekline bak.
Tamam.
Mouse, mousepad yandı da.
<laughs>
Abi hep yansın böyle oynuyor. <laughs>
Ben de ciddiye aldım ha onu. Ben beş dakika A F K'yim.
Losa bastı ya şey.
Mid var bir.
Egzoz patlatıyordu. Pat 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 pat.
Sus bir, bir dakika.
Fincan kahvem var.
Bu nereye gitti Melik?
Ben tüneldeyim.
Bir herhalde. İkisi de mid yalnız.
Olsun.
Melik, Melik, Melik,
Nasıl olsa gelmeyecekler.
Gel gel.
Melik, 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 Melik.
Abi adam da o bu arada.
Melike gel.
Çık kapıdan vur onu. <laughs> City'dekini de vur. Pompalı be.
Ay, o var ya gitseydi bu arada çok fena
Vurdum da valla.
Çok güzel olurdu.
şeyler yaşanırdı bu Discord. Yıkılırdık.
Ben kapatırdım yani oyunu oyunu. Videoyu videoyu. Kameraya tekme atardım yani.
Evet, midden gelsin bir tane daha.
Gelmesin abi bak arayı çok açma, birinci olayım bak. Rezil olmayayım ben kamera karşısında. Nereye
Aa.
İki pit
gitti?
Mid geliyor.
var beyler bu arada.
Mid geliyor bir.
İki pit mi var?
İki pit.
Şimdi bak onları
Hı hı.
Gördün mü abi?
sen affetsen ben affetmem yapacağım.
Evet.
Nasıl oraya gitti?
Flash'ım var, el kapı.
Gitti işte be kardeş. Ya şansıma sıçayım ya.
Abi çok özür dilerim, oraya çarptı o flash. Pingim var yemin ederim.
Ya
Atamıyorum.
altmış.
şansına sıçacağına söylesene adam şurada diye.
Yalnız var ya. Harbi.
Rampada da var.
Mid var. Mid mid.
El...
Ö öldü mü?
Bir tane short short.
Short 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 short.
Short low H P.
Çok iyisiniz be.
Diğeri de low.
C T mid.
Aa, mid var bir tane.
Mid diğeri.
Emrah abi izliyoruz şu an. Yarışımız
Ya ben ne diyorum ya? Bu adam biliyor da oynuyor.
çok güzel bir atlayış.
Biliyor da oynuyor.
Adam mı biliyor, ben mi biliyorum?
Yalnız.
Adam biliyor. Kusura bakmasın kimse.
Emrah abi A W P atar mısın?
Team kardeşim. Para.
Adamın sesini duydum ama biliyor musun?
Adam.
Belki yanılıyorum.
Para bol.
<laughs> O sesi nereden aldın ya?
Para bol.
Gerçekten duydum bak, yemin ediyorum.
Abi benim başlamam lazım. Ulan ben kulak bu kulaklıkta duymadıysam.
Ben longa gidiyorum. <laughs> O sesi.
Ee.
Vallahi yani gelsene bir ses kas şuradan ya. Var mı adam orada?
Ama gerçekten duydum ya. Yoksa niye long de diyeyim?
Ses kes. Ses.
Mid.
Teneke.
Kaç kaç adam geliyor.
Kaç kaç adam.
Adam burnuyla vurdu beni.
La vursana vursana şunu.
Ya bunlar full H S vuruyor bana, ben çıldıracağım bak şimdi.
<chuckles>
Kaan çıldırdı harbiden. Hiç konuşmuyor. Full, full oyuna odak, odaklı ne?
Bir dakika abi.
A, arkadan da geliyor.
Yapma bunu.
Yarışmacımız Yaşar. Çok güzel bir atlayış.
Fake attı. Güzel fake attı ve bir vurmuşsunuz ona ya.
<chuckles>
Emrah abi.
Bir drop alırım.
Evet.
E, koyun ben.
Bende de para yok.
Ama işte bak.
Equals. Çekmeseydim.
Sıkıntı ne biliyor musun? Orada biraz duraksadım ya.
Ne abi?
Orada biraz so soğukluk oldu.
Aynen. Orada el soğudu.
Ben ele alacağım bu arada arkadaşlar. Long'tan rushlayın.
Hep öyle oluyor zaten. Ha ha.
Ay izle izle gör izle ha.
Ha ha.
İzle gör. Bak attım flash'ını.
İnanması zor değil. Hadi bakalım.
Hop.
Bekle bekle çıkma çıkma.
Hop. Kar kar kar. Vurdum bu. Aa, vuramamışım. El Cilapo.
Yes.
İki City.
Bombayı kursun biri, bombayı kursun.
Bir site iki City.
Yapma şunu ya. Short low H P.
Abi şuna bak, gözükmüyorum bile ya.
Abi hep bunlar
Short var.
Site da var.
Short low H P. beş canı var.
Ah be gitseydi var ya.
çok iyiydi be.
Ulan var ya o gitseydi var ya. Of çok iyi olurdu da.
Güzel güzel. Güzel güzel. Ekoyuz arkadaşlar.
Benim param var ama ben eko kalmak istemiyordum.
Eko kalk kız.
Kal kal. O zaman Deagle at param varsa.
Fana sıkarım ha.
Atmıyorum.
Çekebiliriz istiyorsanız ama para yok.
Bir Deagle atar mısın Melik?
Ha, atayım öyle de dediğin için. Neredesin?
<laughs>
Buradayım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Emrah abi
Evet.
Yanaştı.
sana meydan okuyorum kill yarışı.
Bu partide mi?
Bu partide evet.
Bir dahaki partide ben de katılacağım o yarışa. Ben bu el fazla odaklanamadım.
Hepimiz vurursak kim yani <laughs> olmaz ki öyle. Herkes yarışın dahil olsun o zaman.
City. Adam biz short girdik buradan.
Uf.
Kar var.
Çok iyisin.
Kar kar.
Öldü.
Mükemmelsiniz.
Karı alsana yirmi altı.
Abi ölmüyor. otuz sekiz vurmuşum kara.
yirmi altıda ben vurdum kara.
M dört var.
Tek ama.
Soldaki el, elli vurdu bana.
Asahi alırsın onu ya. City'ye bakıyor, Long'a bakıyor yani o.
Şşş. E bebeğime e, e. Uf.
Adamları vurdu ya.
Son B.
Okey.
Kaçtı o bence.
Mm-mm.
Hala midde.
Of.
Çok iyisin ya.
Çok güzel.
Vay vay vay.
Abi nasıl bir vuruş lan?
Tek kaş.
M dört seni atarım.
A W P atsana.
Yarışmacımız Yaşar.
Sporcumuz Yaşar. Geliyor.
Ya Emrah abi, Emrah abi.
Short geldi.
Ya kör kör beni vurdu ya.
Hop.
Çok fena karambole düştüm ben ya.
Ya.
Emrah abi seni yarışa çağırdım. Heyecanlandın sanki sen de.
Yok abi ya. Tırt, tırt bir şey oldu.
Kafamı yiyorum bu arada adamlar vurmasın diye. <laughs>
Ne haber?
İyisiniz ha.
Bir şey diyeceğim.
Hop.
Bu yarışmayı bana kazandırın abi. Herkes T'de, T'de beklesin.
Hadi gel long atayım.
Yok T'de bekleyin ya. Bir yer lütfen.
Abi ben de mi?
Sen kafana göre.
Ben seninle yarışıyorum ama.
Sen oyna. Hadi sen oyna.
Ben zat ben zaten ölüyorum.
Hadi gelin bize top oynayalım kız. Gel.
Ben ölüyorum zaten.
Flash'ını atıyorum. Çerkez yirmi altı.
Aha, El Cilapo. La El Cilapo.
Bak dur bir saniye. Kale belirleyelim. Bak benim kale buradan
Oo, düştüm.
Ben bir yanıcı atayım da şuraya.
burası.
Benim kalede buradan burası.
Düştüm düştüm.
Kaleci varsa çıkartırız
Tamam.
Hadi.
aradan. Full kördüm bu arada.
Lan.
Bir çalım.
Hop.
Short kapı arkasından şey short tarafına gitti, kutu arkası.
Lan. Lan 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 lan. Allah cezanı lan.
Mid.
Volkan. Volkan gidiyor.
Lan. Hoppa. Hoppa.
Bakın bu hareket çocuklara öğretilmeli.
Lan nerede top?
<laughs>
Dur oğlum maçı bitirme. Bir gol atalım bari.
Bir bıçağımız yok mu son adama ya? Beni sünnet ettiler hani.
Ha!
Allah!
Ha!
Long'ta long'ta adam. Vurmayın vurmayın. Bıçaklayacağız onu.
Oğlum biz vurmuyoruz zaten. Biz top oynuyoruz diye. Aha.
Aa.
Long'ta hala long'ta. Yavaş gelin long'ta.
Oğlum bu topla şut çekilmiyor mu ya? Oh!
Bıçak atacak mıyız?
Ha!
Vurayım mı adama?
Ay.
Vur vur vur.
Gol! Gol! Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Yok.
Ee, videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.
Thank you so much.
Yarışı ben kazandım ha.
Görüşürüz.
Yarışı sen kazandın ama golü ben attım.
Bir şey diyeyim mi?
Ali'ciğim.